Herkese selamlar. Sara rehberiyle beraber karşınızdayım. Karakterimiz sub DPS olarak oynanılan bir karakter.
まだ内戦。
Dilerseniz burst DPS oynayan bir build kasarak ultisiyle rakiplerinizi yok edebilirsiniz. Dilerseniz Noblesse Oblige seti kasarak takımınıza muazzam bir atak bonusu kazandırabilirsiniz. O zaman biraz Sara ile beraber oynayalım. Bu karakter neler yapabiliyor?
裁きの雷。
Sara E yeteneği ile beraber yere bir tüy bırakır.
翼よ。
Bu bırakmış olduğu tüy patlama yaratır ve mevcut karaktere atak bonusu kazandırır. Sıradaki Aim Shot'ı ise yine rakibin üzerine bir tüy bırakır. Ardından tekrardan o mevcut karaktere atak bonusunu kazandırabilir. Bu atak bonusu birikmiyor ancak ardışık bir şekilde farklı karakterlere atak bonusu kazandırmanız mümkün. Hatta bu atağı dilerseniz bir karşılaştıralım, test edelim. Sara'nın şu anki atak durumu 982. Şimdi E'ye basıyorum. Rakibin üzerinde tüy patladı, hasar verdi ve Sara atak kazandı. 1255 oldu. Bu kazandırdığı atak değeri Sara'nın base atağına bağlı. Aynı Bennett'te olduğu gibi. Biz karakterde ne kadar fazla base atak kasarsak takımına, daha doğrusu mevcut karaktere o kadar fazla atak bonusu kazandırıyor. Ve atak bonusu kazandırırken alanda atak kazandırmak istediğiniz karakterin olduğuna özen gösterin. Örneğin şimdi vurduğu sırada ben gidip Bennett'e atak kazandırmış.
限界か。
Sara'nın ultisi ise geniş bir alanda rakiplerine elektro hasarı verip duruyor.
聖なる 来光。
Epey de bir sağlam özellik aslında. Güzel bir hasar çıkarabilirsiniz bununla. Ben Favonius takıp düşük bir seviyede kullanmama rağmen yine bir 11k vurabildim ki Noblesse Oblige kullanıyorum. Eğer ki siz 4 parça Emblem of Severed Fate takıp Stringless verirseniz Sara yok eden bir sub DPS olabilir.
翼よ。よ。
Noblesse Oblige kullanmayacağından takımına daha az atak kazandırır ancak çok sağlam ikinci hasar görevini üstlenebilir. Onu da birazdan test edeceğiz. Ancak şu anda Noblesse Oblige kullandığım için takıma daha fazla atak kazandırmaya özen gösteriyorum.
無我の境地。
O zaman şimdi geçelim sıradaki yeteneklerin detaylarına. E yeteneği Sara'yı geri ışınlıyor birazcık ve ardından yerde bir tüy bırakıyor. Bu bırakmış olduğu tüy alan saldırısı olacak şekilde etrafındakilere elektro hasarı veriyor. Bu hasarı verdikten sonra o an alanda hangi karakteriniz varsa Sara o karaktere atak bonusu kazandırıyor. Ve bu kazandırmış olduğu atak bonusu kendi taban atak hasarı üzerinden kazandırılıyor. Bakın atak bonusu tüyü de şuradan görüyorsunuz %69. Ben bu her yeteneği geliştirdiğimde buradaki kazandıracağım atak bonus değeri de artıyor. Bu yüzden bayağı önemli. Ve siz bu atak bonusunu kazandırdıktan sonra 6 saniye boyunca atak bonusu devam ediyor. E yeteneğinizi kullandıktan sonra şöyle bir durum daha var. Sıradaki aim shot'ınız güçleniyor. Ve aim shot'ınız güçlendikten sonra onun da tüy bırakma özelliği geliyor. Yani siz aynı anda E'yi kullandınız, tüy patladı, Sara atak bonusu kazandı.
O tüy atışını yapıyor bu sefer Charged Attack ile beraber. Orada da tüy bıraktı. Bu sefer farklı aktif bir karaktere geçti. 10 atak bonusu kazandırdı. Kombosu genelde bu şekilde kullanılabilir. Ya da ben Aimed Shot'la uğraşmak istemiyorum derseniz de sadece E yeteneğini kullanarak da mevcut karakterinize atak kazandırabileceğiniz için E'yi kullanıp ardından main DPS'inize geçebilirsiniz. Siz ard arda iki tüy bıraksanız bile bu yükler birikmiyor. Yük olarak birikmiyor yani. Sadece bir tanesinin atak bonusu geçerli oluyor. Bu da aklınızda bulunsun. Bekleme süresi de 10 saniye. Uzun da değil. Ultisi ise sağlam bir yüzdelik taban hasara sahip. Ayrıca bununla beraber ardışık yıldırımlar da düşürebiliyor yine ultisiyle beraber. 20 saniye bekleme süresine sahip, ulti bedeli ise 80 enerji. Geniş bir çapta elektro alan hasarı verip duruyor. Bunun olayı bu. Ultide de yine atak bonusu kazandırma durumu var. Siz E yeteneğinizle ne kadar fazla atak bonusu kazandırıyorsanız bu da o kadar fazla kazandırıyor. Yani sizin önce E'yi fulllemeniz gerekiyor ki buradaki kazandıracağınız atak bonusu hem ultide hem de E yeteneğinizde çalışsın. Buradaki tetiklenmiş olan atak bonusu yine öteki E yeteneğiyle beraber olan yüklerde birikmiyor hiçbir şekilde. Bunun avantajı ise şu, ultinizin aktifliği yine birazcık uzun sürdüğü için o an karakter değiştirip yine farklı bir karaktere atak bonusu kazandırabiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Birinci pasif özelliği, siz E yeteneğinizi kullandıktan sonra bu E yeteneğinizin formu içerisindeyken sıradaki yapacağınız Aimed Shot'ın charge süresi %60 kısalıyor. Bu sayede charge atağınızı çok daha kısa bir süre içerisinde yapıp tüyü yere bırakabiliyorsunuz. İkinci pasif özelliği, E yeteneğinizle yere bıraktığınız tüy ya da charged atak ile yapacağınız atış bir rakibe isabet ederse Sara sahip olduğu her %100 enerji başına 1.2 enerji yeniler tüm parti arkadaşları için. Ve bu durum her 3 saniyede bir tetiklenebilir. Son pasif özelliği ise Expedition'da Sara'yı bir göreve yolladığınız zaman %25 daha kısa sürede tamamlıyor. Evet. Yetenek sıralamasından, yükseltme sıralamasından tekrardan bahsedelim. Önce E'yi fulllemeniz gerekiyor. Ardından ultiyi fulllemeniz gerekiyor. En son düz vuruşu fulllemeniz gerekiyor. Şimdi silah tercihlerinde Sara bir burst DPS olarak tercih edilebiliyor. Bir de sub DPS olarak tercih edilebiliyor. Aslında her türlü sub DPS ama destek olarak tercih ediliyor diyeyim daha doğrusu. Destek olarak tercih edildiği zaman kullanması gereken yayların alt niteliğinde enerji recharge bulunması gerekiyor. Bunları zaten en iyi seçeneklerden birisi Favonius Warbow, öteki en iyi seçenek ise Sacrificial Bow. Ben burada Favonius Warbow'u tercih ediyorum çünkü bu destek görevindeki amacı takımına çok daha fazla enerji yenilemek ve Favonius Warbow sayesinde çok daha fazla enerji parçacığı ürettiğiniz için takımınızda çok daha hızlı bir şekilde ulti barlarını doldurabiliyorsunuz.
Sub DPS'teki, daha doğrusu Burst DPS'teki build'i ise The Stringless ile beraber kullanılıyor. Buradaki olayı ise ultisindeki hasarı maksimuma çıkarıp rakipleri def etmek. Ultisini ve E yeteneği üzerine doğrudan bir yüzdelik hasar bonusu kazandırdığı için epey bir sağlam oluyor. Birazdan bunu da test ederiz. Ayrıca base atağı da yine fena değil. Yüksek olduğu için de güzel bir atak kazandırabilirsiniz takımınızda. Sadece takımınızda daha az enerji kazandırıyorsunuz bu build ile. İkisi de kullanılabilir. Yine ikisiyle beraber de Noblesse Oblige veya 4 parça Emblem of Severed Fate takılabilir. Stringless dışında eğer varsa Skyward Harp da gayet güzel gidecektir. İyi bir seçenek olacaktır. Hem kritik şans kazandırıyor hem de kritik damage de kazandırıyor. Bunun dışında Viridescent Hunt kullanmak isteyebilirsiniz. Battle Pass'ten alabileceğiniz yay da gider. Black Cliff Bow'u ise pek fazla öneremiyorum. Ötekiler daha iyi olacaktır. Hatta demirciden üretilen prototip yayı da kullanabilirsiniz. Aimed Shot'lı olanı. Bu sayede hem Aimed Shot ile beraber E yeteneğinizi kullandıktan sonra güzel bir atak bonusu kazanırsınız. Bu sayede Burst DPS'inizle beraber ultinizde sağlam bir hasar çıkarabilirsiniz. Bunlar önerebileceğim tüm yaylar. Yani Sara yay açısından da eser açısından da çeşitlilik sağlayabilen bir karakter. 4 parça Noblesse Oblige kullandığımı söyledim ancak eserim şu an uygun değil. Şurada saati değiştirmem gerekiyor. 4 parça Noblesse Oblige taktığınızda 2 parçası ultinizin hasarını %20 arttırıyor. 4 parçası ulti kullandıktan sonra 12 saniye boyunca tüm takım arkadaşlarınıza %20 atak bonusu kazandırıyorsunuz. Bu bayağı güzel gidiyor destek Sara ile beraber. Dilerseniz 4 parça Emblem of Severed Fate kullanarak da ekstradan bir enerji recharge kazanırsınız 2 parçasıyla beraber. 4 parçasıyla beraber de kazanmış olduğunuz enerji recharge'a göre %75'e kadar ulti hasar bonusu da kazanabilir. Bu sayede rakiplerinizi yok etmeyi de oynayabilirsiniz. Birazdan Stringless ile beraber de bunu göstereceğim. İki build'le de iki eser seti kullanılabilir. Enerji recharge yayları ile beraber Noblesse Oblige de kullanılabilir, Emblem of Severed Fate de kullanılabilir. Stringless ile beraber Noblesse Oblige de kullanılabilir, Emblem of Severed Fate de kullanılabilir. Ancak Stringless'ta Emblem of Severed Fate daha da güçlü oluyor. Şimdi temel niteliklere ve alt niteliklere değinelim. Sara'nın olayı yüzdelik atak, enerji recharge, kritik rate ve kritik damage'den oluşuyor. Aynı Baal'da olduğu gibi. Çünkü karakterimiz enerji recharge üzerinden daha fazla takım arkadaşlarına enerji kazandırıyor. Ve şöyle bir durum daha var. Kasmış olduğunuz yüzdelik atak taban hasarı etkilemeyeceği için siz buralarda kesinlikle hepsine atak takayım diye çabalamayın. Çünkü burada takacağınız ataklar base atağınızı arttırmayacağı için E yeteneğinizle veya ultinizle kazandıracağınız atak bonusunu da arttırmaz. Bennett'teki durumu ile aynı. Sizin atak bonusunuzu arttırmanın tek yolu karaktere seviye basmak ve silahınızı geliştirmek. Base atağı anca bu şekilde yüksek tutabilirsiniz.
Şimdi ben burada rate ve damage'i buldum ancak defans tatsız oldu. Zaten ben defans bulmazsam ayıp olur. Bakın burada da bol bol defansımı buldum. <laughs> Düzelteceğim bir ara bunu. Saatte enerji recharge da tercih edebilirsiniz, atak da tercih edebilirsiniz. Eğer burst DPS oynayacaksanız atak takın derim. Eğer ki takımınıza daha fazla enerji kazandırmak istiyorsanız enerji recharge takabilirsiniz. Aynı zamanda daha da sık ulti atarsınız. Kupada ise Electro Damage bonusu öneririm ama burada atak takma şansınız da var. Ne zaman atak takarsınız? 4 parça Emblem of Severed Fate takarsanız atağınız geride kalabileceği için burada atak tercih edebilirsiniz. Ancak 4 parça Noblesse Oblige'de yüzdelik Electro Damage bonus daha da iyi olacaktır. Touch'ta ise Critic Rate veya Damage takabilirsiniz artık hangisine ihtiyacınız varsa. Benim sıradaki şu anki temel niteliklerim 33.8'de 174.4. Aşırı dengesiz. Bunu bir ara dengelemem gerekiyor. Sara için hiç eser kasma girişiminde bulunmadım. Sadece Baal'a odaklanmıştım. O bile toparlanmadı daha. Bu yüzden Sara'yı da bir ara toparlayacağım. Base atamda biraz düşük olduğu için çok fazla atak kazandıramıyorum şu anda. Son olarak takım yıldızı özelliklerine değinelim. Birinci takım yıldızı özelliğine değinelim. Siz takımınıza atak kazandırdığınız zaman veya kendinize atak kazandırdığınız zaman ya da sizin E yeteneğiniz bir rakibi isabet ettiğinde E yeteneğinizin bekleme süresi 1 saniye kısalır ve bu durum 3 saniyede bir tetiklenebilir. İkinci takım yıldızı özelliği E yeteneğinizi kullandıktan sonra yerde bir tüy bırakmanızı sağlar ve bu orijinal tüyün %30'a kadar hasar verir ve bu da atak bonusu kazandırır. Sara için en önemli konulardan birisi bu. Bu sayede charged atak yapmanız gerekmeden sadece E tuşuna basarak farklı bir karaktere geçip ona atak bonusu kazandırabiliyorsunuz. Üçüncü takım yıldızı özelliği ultinizin seviyesini 3 arttırır. Dördüncü takım yıldızı özelliği ultinizde tetiklenen yıldırım sayısını 6'ya çıkarır. Bu bayağı bir güzel bir özellik. Beşinci takım yıldızı özelliği E yeteneğinizin seviyesini 3 arttırır. Altıncı takım yıldızı özelliği ise epey bir sağlam. Atak bonusu kazandırdığınız takım arkadaşlarınızın elektro damage hasarının kritik hasarını %60 arttırır. Örneğin siz Keqing'le beraber E attınız ve bu kritik vurdu. Sara'nın atak bonusu üzerinde varsa E'niz %60 daha fazla kritik damage ile beraber vurur. Kritik vurursa. Bayağı sağlam bir özellik dediğim gibi. Özellikle elektro karakterleri çok iyi destekleyecektir. Çünkü bu özellik sadece elektro hasarı etkiliyor. Yani sadece elektro hasarının kritik damage'ini arttırıyor. Siz Razor ile beraber Sara'yı kullanırsanız Razor'ın fiziksel hasarının kritik damage'ini arttıramıyorsunuz. Sadece ultisindeki o kurtun vuruşlarını ve E yeteneğindeki yere vuruşunu hasarını arttırabiliyorsunuz. Bu yüzden Razor ile beraber çok daha güzel bir özellik olabileceğini düşünmüyorum. Ancak Keqing, Baal, Fischl gibi karakterlerle muazzam gidecektir bu özellik. Beidou da dahil bu duruma. Bu yüzden ben bu özelliğiniz konsolunuz açıksa Baal'ın, Keqing'in, Beidou'nun yanında mutlaka kullanın derim.
Evet, tüm yeteneklerine değindik. Zaten videonun başında destek Sara'yı az çok gösterdim. Bundan bahsettim. O zaman bir de Burst DPS Sara'nın hasarını göstermeye çalışayım. Bu yüzden burada ben The Stringless takacağım. Az önceki bahsettiğim build'i takacağım burada. Eserlerde ise bağlan eserlerini tercih edeyim şimdilik. Buradan hemen Emblem of Severed Fate diyelim. Burada da bakalım en fazla ne kadar hasar verebileceğiz. 5. seviye bir ulti ile beraber. Buradan bunu takabilirim. Saate yine enerji recharge takalım. Kupada Electro Damage bonusum var. Taçta yine Baal'ınkini takıverelim. Şu an nasıl oldu acaba? Rate'i şu an ölü. Evet. 36 <laughs> rate'im var. 157 damage'im var. Rate'i toparlayabilirim aslında. Şuradan onu nasıl toparlarız? Şuradan Baal'ın kupasını takalım. Ve tüye gidip şuradaki 16 rate'lik tüyü vereyim. Tamam. Statlar biraz daha toparlamıştır. 53'e 141 oldu. Güzel. Şimdi 180 enerji recharge'ım var. Biraz düşük oldu. Bu yüzden ultimde şu 4 parça Emblem of Severed Fate'in tam potansiyelini kullanamayacağım ama yine de hasar testini yapmak istiyorum. Şimdi bir rakibe gidelim.
浄土を開口せし永遠なる鳴 神なり。
22.000. Gayet güzel. Fena değil. Daha da iyi toparlayabilirim bunu aslında. Stringless ile beraber de dediğim gibi ulti hasarınızı oynayarak bir build kasabilirsiniz Sara ile beraber. Ki benim şu anda ultimin seviyesi 5 olduğu için pek de fazla vuramıyorum istediğim kadar. Ve sadece Kazuha'nın buff'ını aldım.
来戦。
Daha fazla buff alsaydım daha fazla yok edebilirdim kesinlikle. Sara'da destek build'ine geri döndük. Sara hangi takımlarla beraber kullanılabilir? Özellikle konsaltı özelliği açıksa tüm Electro Main DPS'lerle çok rahat bir şekilde kullanılabilir. Hatta Baal'ı da o takımda kullanıp sadece sub DPS'lerden oluşan rotasyon takım bile oluşturabilirsiniz. Bunun dışında Sara'nın gidebileceği enerji recharge'ı yüksek olduğu için takımına da güzel bir enerji yenileyeceği için Eula gibi karakterlerin yanında da kullanılabilir.
来戦。聖なる来光。
Hem Eula'ya atak kazandırırsınız, hem süper conduct uygularsınız rahat rahat, hem de enerji bedeli yüksek olduğu için güzel bir şekilde ultisini sık sık atmasını sağlayabilirsiniz. Bunun dışında Sara'nın gidebileceği takımlarda yine Kaeya var. Kaeya'nın main DPS olduğu bir takımda yan yana kullanılabilir. Sara'nın olduğu takımda eğer ki bir Electro main DPS'in yanında kullanıyorsanız bir adet Anemo karakter kullanıp rakiplerin direncini kırmaya özen gösterin. Bu sayede çok daha rahat bir şekilde rakiplerinizi yok edebilirsiniz.
陣営のごとく。
Bir öteki durum ise Sara ile Bennett'i aynı anda kullanırsanız atak bonusunun haddi hesabı olmaz. Bayağı sağlam bir atak bonusu kazandırarak rakiplerinize muazzam bir hasar çıkarabilirsiniz. Bu yüzden Bennett ile Sara beraber kullanılarak yüksek bir atak bonusu elde edebilirsiniz. Hatta birkaç tane parti kurulumu yapalım. Birkaç karakterden zaten önceden bahsettim. Keqing kullanmak istiyorsanız Keqing, Sara, burada Kazuha varsa Kazuha çok iyi gider.
急を要する案件。
Kazuha yoksa Jean kullanabilirsiniz. Şifacı görevini de görür. Jean de yoksa Sucrose veya Sayu kullanabilirsiniz. Ben burada Sucrose'u koyayım şimdilik.
実験絶対 に 成功させる。
Bunların yanına dilerseniz ya Bennett alıp Burada Qiqi'nin atağını maksimum potansiyele ulaştırabilirsiniz. Ya da Xingqiu alıp Qiqi'nin charge'larını güçlendirebilirsiniz. Ben burada olsam Bennett'i tercih ederdim. Aynı zamanda şifa görevini de görecektir. Güzel bir takım oluşturabilirler bu şekilde.
すごいな。
Peki, Sub DPS'lerden oluşan bir takım olur mu? Beidou'yu burada koyabilirsiniz.
あんたを信じ るよ。
Beidou ile Sara çok güzel ikili olacaktır. Hem Beidou karakterin normal ataklarına ekstradan bir elektro hasarı ekleyerek rakiplerin elektro direncini düşürür. Sara da o mevcut karaktere atak değeri kazandırır. Burada dilerseniz Eula'yı çok rahat bir şekilde kullanıp rakiplerinize sürekli Superconduct uygulayabilirsiniz.
遊 撃 騎士行動に移る。
Bennett yine hem şifa görevini görebilirsiniz ancak burada ben Diona'yı çok daha fazla öneririm. Hem Cryo özelliğini de kullanabilirsiniz arada.
狩り開始。
Bunun dışında şöyle bir durum daha var. Eula'nız yoksa buraya Kaeya gibi bir karakter de koyabilirsiniz.
面 白いものを探しに行こ
Fiziksel main DPS oynayabilirsiniz. Aklıma başka gelen şu anda fiziksel oynayan Razor yine fena değil ama illa ki Razor'la kullanmak istiyorsanız şu şekilde kullanmanızı öneririm.
う。俺が行く。
Burada Kaeya olabilir veya Diona varsa buradan Kaya'yı çıkartıp bunun yerine Xingqiu koyabilirsiniz.
我が義侠 心 は傑 物にも恥じない。
Ya da Bennett koyup maksimum hasar potansiyeline ulaşabilirsiniz atak konusunda. Bakıyorum şu anda başka önerim. Chongyun Razor ile beraber kesinlikle gitmiyor. Kesinlikle kullanmayın, düz duruşlarını Cryo'yu yapmasın. Rosaria'da kullanabilirsiniz. Kritik şansınızı da artırabilirsiniz.
さっさと片付 け るわよ。
Aynen bu şekilde bir takım ile beraber. Fakat bir öteki Baal'la beraber takım kurmak isterseniz Sara, Baal, Kazuha, Kazuha nerede?
私についてきてください。
Kazuha.
いざ参ろう。
Burada Bennett aşırı sağlam güçlü oluyorlar. Sadece sub DPS'lerden oluşan bu takımla her yere geçebilirsiniz.
す ごいな。
Bayağı sağlamlar. Ama Kazuha'nız yoksa burada Kazuha yerine elbette Jean'i tercih edebilirsiniz.
風の導き のままに。
Sucrose'u tercih edebilirsiniz. Anemo koyuyoruz ki rakiplerin elektro direncini kıralım, daha da fazla ultileri, E yetenekleri hasar versin. Genel olarak kurabileceğimiz takım şekilleri aynen böyle. Bunun dışında farklı bir main DPS daha Sara ile beraber Hu Tao'yu pek öneremem. Sebebi Hu Tao atak bonusuna pek önem vermiyor çünkü base atağı zaten düşük olan bir karakter. Sara ile pek iyi gitmez. Farklı bir main DPS Ayaka ile beraber Sara gider mi? Ayaka bende yok tabii ki, onu gösteremem ama Ayaka ile Superconduct tetikleyeceği için 4 parça Blizzard kullanamazsınız bu kadar. O kadar da fazla öneremem. Pek iyi gitmez. Diluc ile beraber Sara yine kullanılabilir.
さっさと終わらせるぞ。
Hoş gidecektir. Fena bir tercih değil. Önerebileceğim takım tercihleri şimdilik bu şekilde. Bu mantıktaki bir takımda siz de farklı farklı takımlar oluşturabilirsiniz.
急 を 要する 案件？
Tamamen size kalmış. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim.
天狗の 責務は山 林を保護する。
Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
翼よ。
Sağlıcakla kalın.
浄土。 Calling out Mayday.